Alo. Savaş Bey ne yaptınız diye soruyor. Teşerindeyiz abi. Şimdi sıkıştırdık bir yerde. Birazdan buluruz. Haber vereceğim abi. Becerememişler mi? Halledeceğiz diyorlar. Bak baştan söyleyeyim. Eğer beceremezlerse onların kafasını kesip içini doldurup bir duvara asarım ona göre. Yok yok. Halledecekler. Şahsın zorla getirilmesi için mahkemeye yazalım. Bir de diğer tanıkların ifadelerini göndersinler bana. Tamam Sayın Savcı. Tamam. Gel. Sayın Savcı müsait misiniz? Gel gel bitti işimiz gel. Az önce emniyetten aradılar. Sizin ilgilendiğiniz Türeller dosyası var ya. Evet. Necati Türel. Yattığı hastanede saldırıya uğramış. Kim yapmış bir şey olmuş mu? Yok. Yanında kardeşi varmış. Kız kardeşi ve bir adam. Ağır. Olay yerinden kaçmışlar. Polisler oraya gittiğinde kimseyi bulamamışlar. Bilmek istersiniz diye düşündüm. Tamam tamam sağ ol. Sağ ol. Mahur açsana şu telefonu açsana Mahur. gelecek. <laughs> gelecek abi. İşlerini halletsin gelecek o bizim yanımız. Tolga. Alo Tolga. Alo Mahur. Mahur. İyi misin? Neredesiniz? Bilmiyorum. Bilmiyorum peşinizde adamlar var. Tamam biliyorum az önce öğrendim ben. Neredesin Mahur? Terk edilmiş bir benzinlikteyiz şu anda. Tamam bana konum at. Emniyeti yönlendireceğim. Tamam, tamam hemen atıyorum. Aa, ah, bunu silah sesi mi o? lazım. <laughs> Kapatmam lazım abim kötü hemen konum gönderiyorum. Tamam, tamam. Sayın Savcı. Bunlar bizim, bunlar bizim, bunlar, Abi, abi tamam, abi tamam, sakin, abi sakin, ol! abi, bulunlar, bulunlar bizi. abi, abi, Otur otur otur, otur. <laughs> sakin sakin, onlar aşla <laughs> halledecek, onlar <Maraşlar> aşla <laughs> halledecek, tamam mı güven bana.